Karayolunda bu yaz onlarca trafik kazası meydana geldiğini ve 5 kişinin hayatını kaybettiğini söyleyen köy sakinleri, köy merkeziyle Ege Denizi'ne kıyıları bulunan sahil evlerini birleştiren E87 karayoluna üst geçit ya da alt geçit yapılmasını isteyerek yol kenarında toplandı. Çoğunluğunu kadınların oluşturduğu yaklaşık 40 kişilik topluluk alkış tutarak "Ölmek istemiyoruz, alt geçit istiyoruz" sloganları attı.
Son. Trafik istiyoruz. İnsanlar ölmesin. İnsanlar ölmesin. İnsanlar.
Aralarında engelli vatandaşların da bulunduğu topluluk E87 karayoluna geçip seyir halindeki araçları durdurdu. Sıcak asfalt çalışması nedeniyle tek şeritten akan trafik bir anda durdu. Yolun trafiğe kapatıldığını gören jandarma ekipleri hemen duruma müdahale etti ve eylem yapan köylüleri yoldan uzaklaştırdı.
Trafik terörüne son.
Birkaç dakika trafiğe kapalı kalan yol yeniden ulaşıma açıldı. Jandarmanın ısrarı üzerine eylemlerini sonlandıran köy halkı Üç Çınarlar mevkine giderek çınar altında bulunan çay bahçesinde imza toplamaya devam etti. Şimdiye kadar 1000'e yakın imza topladıklarını söyleyen dernek yetkilileri topladıkları imzaları Karayolları 14. Bölge Müdürlüğü'ne ve Edremit Kaymakamlığı'na götüreceklerini bildirdi.
Yazın bu sıcağında, yazın insanları buraya tatile geldiği zaman da burada yol yapılmaz. Sonbaharda yapın, ilkbaharda yapın. Ama insanlar hep geliyor. Ne o ya? Yani niye bu zamanda nasıl yol yapıyorsunuz ya? Böyle rezalet mi olur ya?